3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Ömer var. Bu oyunda arkadaşlar matematik soruna doğru cevap verirsek böyle lavdan kurtuluyoruz arkadaşlar. Biraz sonra oyun başlayacak. Buradan seçenekleri tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar her oyun kazandığınızda arkadaşlar size oyun para veriyor. Bu parayı da petler açıyorsunuz. İşte bu oyun arkadaşlar böyle. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Daha eğlenceli bir oyun olacak.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Birinci olan, birinci, ikinci, üçüncü olanlara altın veriyormuş.
arkadaşlar, arkadaşlar. Kerem beni alevli adam yaptı. Sonra beni Kira yaptı. Sonra beni alevli adam yaptı.
Evet, artık Ömer yakışıklı. Ömer yakışıklı dedim, arkamdan aşağı fişek çaktı. Hadi Ömer, çok zor olacak bu. Yapmalıyız bunu, çok zor olacak.
Ben çok kolay.
Uf.
8.
Çok zor arkadaşlar bu soru. Cevap arkadaşlar 8. 8'e işaretleyin.
9 7 7 6. <laughs> Abi tek.
9. Lav yükseliyor arkadaşlar ama biz doğru cevap vermedik mi? Çok saçma. Neyse biz ne de?
6 6 6.
6 zaten oğlum. 6 zaten arkadaşlar ya. Bunu da bilmeyen yani arkadaşlar. Bilmiyorsunuz arkadaşlar, size özelden matematik öğretebilirim. Yeni Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Alttan linkini atacağım. Discord sunucumuza gelebilirsiniz.
Çok kolay ya. 4 4 4.
4.
Kanka ölüyorlar. Ölüyorlar.
Bakalım kim yenecek Ömer? Sen mi birinci olacaksın? Ben mi birinci olacağım? Sen mi ikinci olacaksın? Ben mi ikinci olacağım?
Ben kesin niye ben ölmem? Ben lavda ölmem. Niye ben alevliyim? Ben ölmem lavda.
Doğru söylüyor Ömer.
Çok kolay. 70 lan. La bek 70 mi 60 mı 9? Ay 72.
72. 72 değil lan. 72 mi? Dur bir hesaplayalım.
La 72.
Aynen 72.
Kanka ölüyorlar. Kanka ölüyorlar. Kanka adam öldü.
Doğru 72.
Bay bay.
Evet arkadaşlar ama yani birinci sınıfa gidenler için biraz zor olabilir bunlar.
Çok kolay. 40 40 40 40.
40. 40 diyecektim de arkadaşlar ben biraz düşünüyorum.
40.
Yanlış yapmamak için. Düşünmek de iyi bir şeydir Ömer.
Bu sefer ne gelecek Ömer ya? Bakalım hangi soru gelecek. Çok merak ettim.
Çok kolay. 10, 12, 12.
12, 12, 12.
Ben bildim, ben bildim kanka.
Çok.
Kanka ben ilk ben bildim. İlk ben bildim.
Ömer bir daha ama gerçekten arkadaşlar yani ayıp olmasın. Şimdi Ömer dedi. Ömer. Ömer.
He, efendim kanka.
Bence ben ikinci olacağım. Sen birinci olacaksın gibi.
10, 13, 13. Ananı sikeyim, yanlış yazdım.
Ben lan 30 lan.
Yanlış seçtim. Ben de yanlış seçtim.
Lan 30'a çıkacaktım. Bu hatayı nasıl yaptım? Neyse sıkıntı değil. Çok da. Arkadaşlar yani bu sıkıntılar bize hızlı gelir. Bu ne?
1, 1, 1. 1 lan 1, 1. Lan 1 kanka 1.
0.
Lan 1, 1.
0.
Lan.
Nasıl değil mi lan?
Kanka ben yalnız 2 seçtim lan. 1 mi zamana? Çok kolay.
18. Bu da 18 yani vallahi.
18.
Bu arkadaşlar 18 gerçekten. Bu kolay da. Ya okullar tatil oldu ya. Biraz kötü olmuşuz. Bu sıkıntı.
Çok kolay.
2.
4, 2 ama
<laughs> Ömer küfür yok. <laughs> Ömer nasıl becerdin kanka onu? Ömer seni geçtim. Yes.
çok kolay.
6, 7, 8.
8.
Ben de seni geçtim Ömer. Hala öndeyim Ömer. Haberin olsun. Ben seni yeneceğim her zaman. Bunu bil. Ömer. Arkadaşlar Ömer'i geçersem kim yenecek bu arkadaşlar bu challenge'de? Ben mi Ömer mi? Yazın altlara.
15.
15.
İlk ben bildim. İlk ben bildim. Bu arada ilk ben bildim.
Ne yapayım <laughs> Ömer? Ömer ben de bildim ama.
Yo.
Lav yükseliyor.
İlk ben bildim.
Sıkıntı. Bakalım ne sorusu verecek.
16.
10, 14.
16.
14.
Lan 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 ya.
14 değil mi lan? 14 oğlum lan.
Oğlum yanlış yazdı. <laughs>
14 la.
1 1.
Doğru cevap verdik.
Adam ölecek. <laughs> Adam ölecek. Adam öldü. GG.
Oh. Biz sadece Ömer çok çok zorlanıyoruz şu anda.
<laughs> Çok kolay. 9 amına ya.
9 9 vallahi 9 yani. 9 bu kolay.
Çok kolay. Bu oyun çok kolay. Çok.
Yükseldik ama Ömer seni geçmişim ben. İlk sen ölebilirsin. Bu arada.
Abi
9 9 9 9 yenildin Ömer. <laughs> Bay bay Ömer. Ömer. Görüşürüz.
ölmedim ki.
Nasıl ölmedin?
Kanka ben alevliyim.
10 lan.
10. Sen yanlış mıydın? Ha 10 bin. <laughs> Gidiyoruz kanka.
11'miş lan.
Sen öldün.
Ben hayattayım.
Beraber öldük. <laughs>
Nasıl öldük? Sen nasıl ölmedin?
Allah öldü. <laughs>
Sen nasıl ölmedin ya? Neyse bir el daha oynayak mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu videonun part 2'si çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 20 like gelecek değil mi Ömer?
Evet.
Ama bir el daha oynayacak biz ama bir el daha oynayacağız.
Arkadaşlar ben ölmedim.
Yani çok sevdik bu oyunu. İlk defa güzel bir oyun bulduk.
Arkadaşlar ben niye ölmedim biliyor musun? Ben alevliyim. Bak. Bak kanka. Bak alevliyim.
Doğru söylüyor Ömer. Bir tur daha oynayalım son kez. Sonra videoyu bitiririm. Bence 6 kere 6 36. Deveden bir yolda kaldı. Çöpçü götürdü. Bıyıksız kaldı. Değil mi Ömer?
Evet.
Ömer bir şey diyeceğim. Bu video çok güzel olacak gibi sence?
İyi. 4. Çok kolay. <laughs>
Keşke hayatta kalsaydım da. Sen mi üçüncü oldun ben mi üçüncü oldum acaba? Onu çok merak. Yes, ben üçüncü olmuşum. Ömer.
Ya.
Ömer'in pişmanlık hissi. Belki Ömer şimdi sen üçüncü olacaksın. Ben kaybedeceğim. Oh bak ben dans edeyim orada. Vay vay ne güzelim ha. Mis. Üçüncülük bana yakışmış be. Arkadaşlar bakın nasıl dans ediyorum. Ömer seni geçerim demiştim ben. Geçtim. Hadi bakalım. Doğruyu her zaman bilirim. 100.
Hüzbi, Hüzbi.
100. İlk ben bildim bu arada.
Ne yapayım?
Ne yapayım? İşte ne yapalım. Ömer herkes de 100'e vermiş cevap. Demek ki buradaki herkes ikinci sınıfa gidiyor demektir. Çünkü ikinci sınıfta öğretmiyorlar mıydı çarpmayı? 3. <laughs> Ömer! 4 vermişsin.
<laughs>
Ömer. <laughs> İyi ölümler sana dileriz.
Bakalım bu seferki soru zor mu olacak, kolay mı olacak bakalım. Yani
3.
buna 4 verseydim fena gülerdim ama. Ömer fena gülerdim. Bence bu sefer ben birinci olacağım gibi kanka ya. Sen
Kanka ben bir olacağım.
olamazsın. Ben birinci olacağım. En üstte benim neredeyse. Bakalım bu seferki ne verecek? 7.
Oo. <laughs>
Oğlum bazıları arkadaşlar bekliyor. Herkes hangi şeyi çok verirse ona tıklıyor değil mi Ömer?
Evet.
Bazen ben de yapıyorum. <laughs> 36. Ömer konuş bakalım birazcık. YouTuber'ın.
Aa, wow. Bana alevli bana hepsi olmaz hiç ya. Bana alevli.
Aynen Ömer, sen bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yine iyi seyirler. Ömer bu oyunu çok sevdim abi. İyi part 2'si inşallah getirebiliriz değil mi?
Evet evet.
İzleyiciler isterse. Bak size bağır arkadaşlar, yani biz bir şey diyemeyiz. Hadi Ömer kazanacak. Bakalım sen mi birinci olacaksın? Ben mi ikinci olacağım? Sen mi üçüncü olacaksın?
Ben birinci olacağım ya.
Ben birinci olacağım. Kapışalım hadi bakalım. En iyi ben olacağım. Ömer sence kaç? 3. Kolaydı bu. Easy. Evet arkadaşlar paramız 400 olmuş. Pet'i açabiliyoruz mu? Neyse bu şey bitince arkadaşlar videoyu bitireceğim. Aa, açabiliyor mu? Yok, Robux'luymuş.
Beş.
Ne, ben cevap vermedim lan, ben soruyu görmedim.
Beş beş.
Ha. Söylesinize. Soruyu görmedim. Ben mi birinci olacağım acaba? Ben birinci olmak istiyorum bu sefer.
2. 6 6 6. 6 bak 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 bak. Bak kanka ben dedim kanka 6 dedim.
Aa, çocuk doğru söylüyor.
6.
Hakkını almayak senin.
Kanka kanka ilk ben dedim. 6.
Evet doğru Ömer. Yani bunu da bilmeyenin 4.
Birisi 6 demiş. Hem de en üstteki. En üstteki kişi, en zekimiz kişimiz 6 demiş. Nasıl bir beyin kardeş?
Çok 5.
4. Ömer 5 mi dedin sen? Hadi 5 tıkla hadi. Hadi Ömer, hadi 5'e tıkla. Bir şey veriyormuş sana oyun. Ömer sesin az geliyor. Birazcık daha bağırarak konuş. 12. Hadi Ömer ya. Bu sefer ben birinci olacağım. Öyle his var şimdi.
Ben büyücü olacağım be.
Olamayacaksın. İstediğin kadar konuş. En güçlünüz benim çünkü. He, bunu da bilmeyenin. Ne? Ömer? Ömer? Senin beynin sıfırmış herhalde kanka. O yüzden sıfıra tıkladın. Anladıysam ben. Kanka. <laughs>
Kanka kanka. Kanka, benim kafam gitti. Ben savaşı yazdım.
20.
İğme. İğme ve İğme.
Ne?
Bak.
21'e tıkladılar.
Mallar.
<laughs> Arkadaşlar bu video komik olacak biraz sanki. Ömer çok heyecanlıyım. Bakalım kim birinci olacak la?
Aa, o 55 55 55.
55 kanka, 55. 55. Hay. Ben hiçbir şeye tıklamadım. Tıklamasam ne olur?
Ben niye
Bu olurmuş kanka. Tıklamadım.
12.
11. 11 oğlum, siz 12'ye tıkladınız.
Aa, oha, oha.
<laughs> Ömer gidiyorsun cennete. Hayırlı olsun. Cenneti beğendin mi? Lan 6 ile herhalde cevap.
Ne ki bu?
Yok lan 5'miş. Ömer bu video çok güzel gidiyor sanki, değil mi? Ömer. Ha 8 tabi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben birinci olmak istiyorum bu videoda. Hadi ya. Birinci olursam çok güzel olacak.
Ölüyorum ben.
Ömer sen cennete gideceksin zaten. Belli o.
55. 57.
Zaten.
Oha.
Lan biz yanlış yapmışız.
Kanka kanka.
Ömer öleceksin, cennete gideceksin. Az kaldı kanka.
Nasıl bak?
Düşünelim. Lan tıklayamadım bir şeyde.
Öleceğim ben, bay bay. Arkadaşlar.
Ben ikinci olacağım herhalde kanka ya. Üf ya. Birinci olmak istiyorum.
11. Lan çok kolay lan. 11.
11.
İlk ben bildim lan. Kanka ilk ben bildim. 11.
Ama ben hayatta kaldım kanka. Öleceğim. Ölmemem lazım.
Ben de kopya verdim kanka. 1, 1, 6, 6, 6, 6, 6. Anne.
6 oğlum.
6, 1 mi?
Hepimiz yanlış cevap vermişiz.
Ben gittim baba.
Kaybettim. İkinci oldum Ömer. Neyse videoyu bitirelim Ömer, gel.
Ben
Neredesin?
buradayım.
Gel Ömer gel.
Arkandayım.
Videoyu bitirelim.
Dur, dur.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Aa, dur,
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben kaçay. Bye.
dur.